Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Hümeyra, Arapça kökenli olan isminiz beyaz tenli kadın ve kızıllık, pembelik anlamına gelmektedir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size başkalarına yardım etme arzusu ile idealist bir doğa veriyor. Genellikle bir ihtiyaç gördüğünüzde ilk harekete geçen kişi olursunuz. Etkilenebilir ve anlayışlı olduğunuz için başkalarının sorunlarını çok keskin bir şekilde hissedersiniz. Derin duygu ve düşüncelerinizi incelik ve diplomasi ile ifade etmenizi tuhaf kılar. Samimi, açık sözlü konuşma tarzınız bazen başkaları tarafından yanlış anlaşılabilir. Biraz bencil olduğunuz için başkalarından nadiren tavsiye alır, kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Hassassınız ve çok kolay incinirsiniz. Çabalarınız için övgü ve takdir bekliyorsunuz. Ancak diğerleri sizi anlamakta zorlanıyorlar. Monotonluktan ve sistemden hoşlanmazsınız. İç dekorasyonda, müzikte, sanatta, el işlerinde veya çok yönlülük ve beceri gerektiren diğer işlerde özgün olmaktan zevk alırsınız. Mükemmelliyetçisiniz ancak çabalarınızın sonuçlarını genellikle yüksek beklentilerinizin altında kalabilir.
Liderlik pozisyonu size hitap eder çünkü yönetilmek yerine başkalarını yönetmekten zevk alırsınız. Duygularınız güçlüdür ve durumlara göre yoğun tepki verebilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen, asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.